Almanya Incoming'de rekor kırdı. Almanya yabancı ziyaretçide ilk altı ayda önemli bir sıçrama yaşadı. Son yirmi iki yılın en başarılı Haziran rakamlarına ulaştı. Dünya turizminde daha çok turist gönderen ülke olarak bilinen Almanya, iki bin on dört yılının ilk altı aylık döneminde de Incoming'de rekor değerler elde etti. Alman Federal İstatistik Kurumu'nun geçici verilerine göre on ve daha fazla yatak kapasiteli konaklama yerlerinde otuz iki nokta sekiz milyon yurt dışı kaynaklı geceleme kaydedildi. Alman Turizm Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Petra Hedorfer konuya ilişkin olarak şu açıklamayı yaptı. Incoming turizmdeki dinamizm durmadı. Elde ettiğimiz bu avantaj sayesinde Almanya turizmi için önemli olan kaynak pazarlardaki güncel siyasi ve ekonomik dalgalanmaları dengeleyebilecek ve bu yıl için öngördüğümüz yüzde üçlük hedefi gerçekleştirebileceğiz. Türkler en çok hangi destinasyonlara uçuyor? Online seyahat ajantalarından Tripsta'nın alınan uçak biletlerine dayanarak yaptığı analiz, Türklerin kısa tatillerde en çok hangi destinasyonlara uçtuğuna dair veriler sunuyor. Online seyahat acentası yirmi yedi Temmuz üç Ağustos arasındaki Ramazan Bayramı tatili için Türkiye'den alınan uçak biletlerini analiz etti. Analize göre bu yıl Türklerin en çok tercih ettiği şehirler Londra, Odessa ve Belgrad olarak sıralandı. Londra Kulesi, Buckingham Sarayı, National Gallery, Tate Modern gibi önemli yapılara ev sahipliği yapan Londra, Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de turistler açısından popülerliğini sürdürüyor. Her yılki popülerliğini bu yılda koruyan Londra'nın yanı sıra güneydeki muhteşem Karadeniz kıyısıyla Ukrayna'nın dördüncü büyük şehri olan Odessa bu bayramda dikkatleri üzerine topladı. Belgrad'da Bizans ve Osmanlı izleri taşıyan mimarisi, tiyatroları, müzelerinin yanı sıra plajları ve nehriyle de tatil yapmak isteyenleri kendine çekti. İspanya'ya turist yağıyor. İspanya'da turizm ülkenin ekonomik krizden çıkışında lokomotif sektör olmaya devam ediyor. Endüstri, Enerji ve Turizm Bakanlığı iki bin on dördün ilk yedi ayında İspanya'ya gelen turist sayısının otuz altı nokta üç milyona yükseldiğini açıkladı. Bakanlık turist sayısında iki bin on üçün aynı dönemine oranla yüzde yedilik bir artış olduğuna dikkat çekti. Endüstri, Enerji ve Turizm Bakanı José Manuel Soria toplam ziyaretçilerin yüzde yirmi üçünü oluşturan sekiz nokta üç milyon turistin Temmuz ayında geldiğini kaydederek Temmuz iki bin on dördün ülke tarihinde en çok turistin geldiği ay olduğunu söyledi. Almanya, İngiltere ve Fransa'dan gelen turistlerin sayısında artış kaydedilirken Rusya'dan gelen turist sayısında yüzde üç nokta sekiz, Amerika'dan gelen turist sayısında da yüzde beş nokta beş oranında azalma olduğu belirtildi. İspanya'nın en fazla turist çeken bölgeleri Endülüs, Katalonya, Balear Adaları ve Kanarya Adaları oldu.
Cannes'da Türkiye Altın Portakal'da. Bu yıl yenilikler ve ilklerle gerçekleştirilecek olan elli birinci Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Türkiye sinemasının yüzüncü yıl kutlamaları çerçevesinde Cannes'da Türkiye etkinliği yapılacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteklediği elli birinci Uluslararası Altın Portakal Film Festivali'nde Cannes'da Türkiye bölümünde ikisi kısa altı film izleyiciyle buluşacak. Türkiye sinemasının yüzüncü yılı kutlamaları çerçevesinde düzenlenecek etkinlikte Cannes Film Festivali'nden ödülle ayrılmış Türkiye yapımı altı film, Yol, Kış Uykusu, Uzak, Yaşamın Kıyısında, Sessiz, Hayırsız Ada bir kez daha izleyiciyle buluşacak. Düzenlenecek etkinliğin hafızaları tazelemesi açısından önemli olduğunu ifade eden Festival Direktörü Elif Dağdeviren, Kış Uykusu'nun Altın Palmiye başarısı, Türkiye sinemasının yüzüncü yıl kutlamalarında Cannes'da Türkiye etkinliğinin çıkış noktası oldu. Bu unutulmaz filmleri beyaz perdede izlemeyenler için de kaçırılmaz bir fırsat olacak dedi. Pasaport işlemleri polisten alınıyor. İçişleri Bakanlığı, nüfus ve vatandaşlık hizmetlerinin daha kaliteli, daha hızlı sunulması ve bürokratik işlemlerinin azaltılması için yeni bir çalışma başlattı. Bu kapsamda pasaport işlemleri de polisten alınacak. Pasaport hizmetleri Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne devrediliyor. Öte yandan kolay taşınabilir, tahrif ve sahteciliğe imkan vermeyen, biyometrik unsurlar da içeren, kredi kartı boyutlarında yeni elektronik kimlik kartının uygulamaya konulmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Mussolini'nin villası otel oluyor. Yunanistan Rodos adasında bulunan Mussolini'nin eski villasını otel olarak kullanılması amacıyla elli yıllığına kiralamayı düşünüyor. Uzun vadeli olarak kiralayacağı binayı devlet hazinesine para kazandırmak için kullanmayı öngören Devlet Özelleştirme Fonu aynı zamanda Yunanistan taşınmazları ve turizm sektörüne ilgi çekmek istiyor. Etnos gazetesinde yayımlanan habere göre İtalyanlar, adaya tatile gelen ve Rodos'ta Dodekanes takımadalarının İtalya egemenliği altında bulunduğu döneme ait tarihi kalıntıları görmek isteyen İtalyan turistleri çekebilmek için villayı butik otele çevirmek istiyor. Fotoğrafın kalbi Kasım'da Marmaris'te atacak. Tarihi ve doğasıyla dünyanın sayılı turizm merkezlerinden Marmaris, Uluslararası Fotoğraf Festivali ile güzelliklerini fotoğraf sanatçılarının beğenisine açmaya hazırlanıyor. Büyük bir heyecanla hazırlıkları devam eden bu festivalle Marmaris, on yedi yirmi iki Kasım'da yurt içi ve yurt dışından fotoğraf sanatçılarını ağırlayacak. Türkiye'de düzenlenen en kapsamlı fotoğraf organizasyonlarından biri olacak festival, dünyanın en güzel coğrafyalarından olan Güney Ege'nin keşfedilmemiş güzelliklerini de böylece ortaya çıkartacak. altı gün boyunca denizde ve karada onlarca etkinlikle Köyceğiz, Marmaris ve Datça Yarımadası'nın doğal zenginlikleri fotoğraf sanatıyla buluşacak. Stanko Basic, Rimin Mohtashim, Bruno Barbi, Ceyhan Yasuokey, Pierluigi Rizzato, Ran Havi, Massimo Mastrorillo gibi dünyaca tanınmış sanatçıların sergi, söyleşi, konferans ve sunumlarıyla yer alacağı festivalde Türkiye'nin en büyük fotoğraf ustaları ve genç yetenekleri festivale değer katacak.